Herkese selam arkadaşlar. Ben İsmail ve bugün sizlerle beraber son zamanların popüler oyunlarla, oyunlarından biri olan Brawl Stars adlı oyunun Spike adlı karakterini yapıyoruz. E, mozaiğini yapacağız daha doğrusu. E, malzemelerimiz renkli renkli elişi kağıtlarım, makas, e, sonra sıvı yapıştırıcı, kalemler ve fırça. E, fırçayı neden diye sorarsanız e, yapıştırıcıyla buraya yapıştırmak için fırçayla yapıştırıcı. Yani diğer türlü zar zor. İnce ince yapamayız. Neyse, buradan bakarak yapıyoruz bilgisayardan. Şimdi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yeşil elişi kağıdımızı alıyoruz. E, almadan önce fırçamızı yapıştırıcıya süreceğiz. Şimdi koyuyoruz. Şimdi de yeşil elişi kağıdımızı kalem üzerine bastıracağız.
Evet, yapıştır. Tamam. Evet, kopartarak. Küçük kopartmamız lazım biraz. Evet. Küçük. Biraz daha küçük.
Olmadı.
Boşlukları dolduralım. Çok
Gördüğünüz gibi tutkalımı alıyorum. Böyle sürdüm.
Tamam. El işi kağıdımızı.
Alıp kötü oldu bu.
Onu yapıştırma.
Tamam.
At onu, al onu eline. Tamam.
Heh, attım. Şimdi ise gövdesini yapacağız direkt. Sağ kolunu en son yapıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Kötü oldu bu ya.
Olsun olsun.
Tamam.
Devam et.
Evet arkadaşlar, şimdi fırçamızı tekrar sürüyoruz ve
Tamam, çok sürmene gerek yok. Oralar kuruyacak.
tamam.
Sen yapana kadar. Çünkü az az gidelim.
Hemen şöyle
Kalem biraz daha dik tut.
Tamam. İlk önce biraz daha süreyim yapıştırıcımdan.
Aralarını doldur. Dik tut kalemi.
Evet arkadaşlar, Spike'ın bir tarafını, bayağı bir tarafını bitirdik. Şimdi yine fırçamızı yapıştırıcı aldıktan sonra sürüyorum böyle.
Fazla sürme. Evet yeter oğlum. O, o bölümü yapsan yeter. Çok sürme.
Tamam. Şöyle şuraya azıcık.
Biraz daha sık. Sık sık böyle. Evet.
Arkadaşlar şimdi bu bölümü bitiriyoruz. Hemen tutkal sürüyorum. Bıraktım.
Şimdi araları dolduruyorum.
Tamam, herhalde bitti. Burası, tamam, burası da tamam.
Evet, bitti. Ha, şimdi hemen şey yapıştırıcımızı sürüyoruz.
Çok sürme oğlum.
Tamam baba.
Tamam, o taraflara gitme.
Tamam. Hızlıca yapıyorum ki çok uzun sürmesin.
Dik tut kalemi.
Burayı doldurmadım mı ya?
Doldurur.
Heh, evet, şimdi de boş kalan kısmı dolduruyoruz. Azıcık sürelim.
Gördüğünüz gibi yap, yap, yaptım.
Bir göster bakayım nasıl oluyor. İyi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ayağını da yapıyoruz Spike'ın. Ama bana oyunda bir türlü çıkmadı. En azından Leon var. <laughs>
Efsane karakterin Leon mu?
Efsanevi. Sadece tek efsaneviyim.
Evet.
Ve kostümü var onun bende de. Belki onu da çizerim. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi pantolonu yapıyoruz Spike'ın. Biz bu arada Spike'ın resmini çıktı almıştık. Siz eğer kendiniz çizebilirsiniz. Ya da bizim gibi çıktı da alabilirsiniz. O size bağlı bir şey. Şöyle süreyim. Bunu aldım. Şimdi ortadan da yapmak zor olacak ama koyayım. Heh. Arkadaşlar şimdi boyamı aldım. Pardon. Yapıştırıcımı aldım diyecektim.
Yapıştırıcı. Çok sürme oğlum ya. Kuruyacak o şimdi.
Tamam. Koydum. Hızlıca aldım. Geldim. Yapıştırdım. Çektim. Çektim.
Evet arkadaşlar, montumuzu da bitirdi, bitirdik. Ee, birazdan da e, gözlere saç mı diyeyim, kafasında mı, kafasındaki çiçek mi diyeyim bilmiyorum ama buraya geçeceğiz. Sonra iki tane de dikeni varmış. Onları yapacağız. Görüşürüz. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi gözleri kaldı. Gözlerini de yapıyoruz hemen. Dur. Evet arkadaşlar, yapıyoruz böyle. Şimdi kalan yeri de siyah yapıyorum. Batırdım. Çektim şöyle ufacık yaptım. Düşmesin aman. Kalemi alıyorum. Şöyle olmadı.
Dik tut.
Tamam. Heh. Arkadaşlar şimdi şu kalan bölmeyi yapıyorum. E, sürülmüş yapıştırıcı buraya. Neyse.
Hadi.
Hmm, şimdi bizim kırmızı elişi kağıdımız yoktu. O yüzden kapağından böyle kırmızı bir şey vardı. Onu ondan direkt çıkardık.
Gördüğünüz gibi yapıştırıyoruz. Bitti. Şimdi sadece sağ ve sol şeylerimiz kaldı. Dikenler.
Bir de E harfini yapacağız.
Sonra da bitiyor. Bir de E harfini boyayacağız. Sonra evet arkadaşlar, el işi kağıdında yaptığımız mozaik resmimiz burada bitmiştir.
Bitiyor.
Spike tam, tamamen ortaya çıktı ve bu videoda buraya kadardı. Eğer beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. O zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.